Yılbaşı özel sahnelerimi.
Kanaldan acil talimat geldi. Yılbaşı eğlencesi ellerinde patlamış. Bu yirmi sayfayı hemen çekip bölüme ekleyip bu gece yetiştireceğiz.
Hocam, aa, Mardin Konağı'nda yılbaşı çamı falan über absürt değil mi?
Kanal hikayede bütün yılbaşı klişeleri olsun dedi. Yeni yıl ruhunu yansıtacakmışız. Ha bir de sponsor listesi var. Parayı kıracağız. Yeni yıla nasıl girersen öyle geçermiş. Benim yılım zengin geçecek. <laughs>
Fırat'ın yazgısı yılbaşı özel.
Ne var? Avrupa yakası her sene yapardı.
Hocam orada olay Nişantaşı'nda geçiyordu.
Fark etmez. Memleketin her karış toprağı bizim için birdir. Parayı bastırsınlar, Satürn'e bile yılbaşı özel çekerim. Ha, para demişken kanalın talimatıyla her dizi ihtiyaç sahibi bir aileye yardım ediyor. Bize iki çocuklu yalnız bir anne düştü. Ee, eşya meşya eksikleri burada, biz tamamlayacağız.
Tamam, büyük zevkle. Ee, siz bir şey alıyor musunuz?
Tencere seti. Hem de paslanmaz çelik.
O zaman bizim araba almamız gerek yahu.
Çekimden sonra isterseniz jet alın. Hadi bakalım arkadaşlar. Neydi prensibimiz?
Ajitasyon, ajitasyon, ajitasyon.
Ajitasyon, ajitasyon, ajitasyon.
Değil. Bugün tüketim, tüketim, tüketim. Hadi bakalım arkadaşlar, buyurun sahneye. Happy New Year Delim Sirek aşireti. Kamera, oyun.
Yazgım. Acaba diyorum bu bizim yılbaşı partimize kimler davet etsek?
Komple Delim Serak aşiretinden Civangiller ve aşağı köyden partilerde enerjisi asla tükenmeyen Turunçgiller.
Vay! Ha, Civangillerle Turunçgiller arasında kan davası var.
He, o vakit yukarı köyden baklagiller.
Yazgı, biz baklagillerden kız bile almıyoruz.
Niye? Gaz mı yapıyor?
Vay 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 ya bu yılbaşı ne kadar neşeli bir şey maşallah maşallah maşallah.
Maşallah, maşallah.
E, o vakit ben amcamgiller çağıralım.
E, senin amcangiller benim amcamgilleri geçen hafta kaleşle taradı ya, hafif bir soğukluk olabilir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdiden seneye görüşürüz diyelim ve bu mizahın kara lekesini bir an önce geride bırakalım mı?
Uy uy. Ya Civan, bu bizim köyde New Year partisine davetli listesi yapmak ne kadar zor. Herkes birbirine kanı bir çaklı.
Bence siz çağırın barışırlar. Christmas ruhu bir yerde.
Zaten bu çorapları Noel Baba bacadan inip doldursun diye mi böyle astınız kuzum?
Yok, bayırda ot topluyorduk, kardan ayağımız ıslandı, kurusun diye astık. Uy, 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 ya tabii ki Noel Baba renkli şekerler, farklı hediyeler, boyalı yumurtalar koysun diye astık.
Yalnız o yumurtalar kırıldığı vakit kokudan o çoraplar mırdar olur ha!
Doğrudur. Zaten galiba ki renkli yumurta Paskalya'da oluyor.
Peki Noel'in olayı nedir?
Ekse otur.
Buyur.
Ökse otu batıya özgü bir yılbaşı geleneğidir.
Yılbaşı günü onun altından geçen kadını en yakında duran erkeğin öpmesi gerekir.
Whee!
Ne ettin Civan? Ökse otu gelenektir.
Kusura bakma. Bu da bize gelenektir.
Gülistan, nüfus patlaması var. Masaya sığmayız. Açık büfe yapalım.
Ya biz gerçekten bütün gece burada mıyız yoksa bu bir kabus mu? Sacide abla arayıp duruyor. Bize bir yılbaşı mucizesi lazım.
Acaba ki çanlar kimin için çalıyor?
Galiba ki muhtar Noel Baba kılığında çan çalarak geliyor. Happy New Year!
Hoş geldin muhtar. Nerede kaldın?
Kızakla geldik.
Kızakla. Bayağı geyikli meyikli.
Ne geyiği ya? Geyik yapma bana ne? Köy yolları yine kardan kapanmış. Kar kızağıyla geldik.
Bu hediyeler getirmiştir. İstersiz versin.
Esasen geleneksel olarak hediyelerimizi Noel Baba olan muhtarın kucağına oturarak almamız gerekiyor. Fakat...
Fakat bunun iki tane sakıncası olabilir. Yazgı eğer muhtarın kucağına oturursa cüsseden mütevellit muhtar bir daha yürüyemeyebilir. Eğer zahter muhtarın kucağına oturursa yine yürüyemeyebilir. Zira ben kendisini iki bacağından da vurabilirim.
O zaman aşiret olarak kucak sevmiyoruz deyip bunu da ökse otu gibi boş verelim.
Kızım, kızım. Al bakalım, al. Haydi. Muhtardan geline ekmek kızartma makinesi.
Muhtar, düğün değil, yılbaşı.
Ben düğün seviyorum. Düğün olsa da gitseydik ya.
Muhtar, tam da en istediğim White General marka ekmek kızartma makinesi. Ne tesadüftür ki ben de White General'in geniş ürün yelpazesinden zahter için bir saç kurutma makinesi seçmişim.
Woo!
Aha.
Sağ olasın White General. Hem kullanışlısın hem hesaplı. Fakat yazgı. Bu benim sana geçen yıl başında hediye ettiğim saç kurutma makinesi değil mi ha? Söyle, söyle.
Kusura bakma bacım. Benim saçımı kurutmak için fön değil, ağzından alev çıkan bir ejderha bile yetmez.
Woo! Hakikaten bu parlaklık, yumuşaklık ve kolay taranma için ne kullanıyorsun?
Aha bunu. Sirke ve kremli şampuanla saçınız her gece yılbaşı ağacı gibi parlasın.
Ay, oğlum gürültülü anlamıyorum. Ablanın dizisini kaçıracağım. Öptüm. Susun bakayım, reklam bitti.
Ha! Ne oldu? Bu akşam düğün mü var kızım kızım? Beni niye çağırmadılar?
Yok muhtar, normal çatışma çıkmıştır, merak etme sen.
Kardan adamı vurdum.
Sebep?
Pörtlek aşiretinin casusu gibi geldi. Onların gözleri bir tuhaf bakıyor ya, benzettim. Gözleri göz değil onların.
E zaten kardan adamın gözü de göz değil ki, kömür.
Burnunda havucu göremeyince şüphelendim. Ne biçim kardan adam bu dedim.
E burnundaki havucu iç pilava koyduyduk.
Yazık oldu kardan adam Humpty Dumpty'ye.
Neyse. Zaten yarın eriyecekti.
Bir havucumuz daha olaydı iyiydi. Gözü kör olsun bu yokluğun.
Bu yoklukta ancak White General fırın sizi kurtarabilir. Elektriğin yarısıyla iki kat yemek pişirin. Adeta her sofranız yılbaşı sofrası gibi olsun.
Kızım kızım. Al bakalım al. Haydi. Sen olsun. Sen olsun. Sen, sen olsun. Sen eksik kaldın sen. Sen bizi hanım sen olsun. Ben de iyi, iyi tamam.
Zanımca ki on ikiye giriyoruz. Geri sayma başlayalım. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
On, dokuz,
Vay Fırat, ne yaptın?
E şampanya.
Ama milleti telef etti.
Ama yılbaşı geleneği.
O da doğru. Haydi içelim ya.
Hadi içelim yahu.
Her yer kan gölüne döndü.
Fark etmez. White General ister ıslak ister kuru her tür zemini yıkar, süpürür, siler, tertemiz yapar.
O halde ne diyoruz?
Hoş gelmişsin iki bin on üç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.